Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili Sayın İsmail Özdemir. Katıldığı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Türk Dış Politikası konulu konferansa hoş geldiniz. Hazirunu saygıyla selamlıyorum. Geri dönmeyi hiç düşünmeyen, namusu, şerefi ve haysiyeti uğruna al bayrağı kefen bilen tüm şehitlerimizin ve
Gıda krizinin beraberinde getireceği insani krizin aşılması konusunda Türkiye ciddi bir sorumluluk üstlendi ve tahıl, tahıl koridoru anlaşması yapmak suretiyle bütün dünyada gelişmiş ülkeler yahut küresel güçler, adına ne derseniz deyin, yahut Birleşmiş Milletler bunların başaramadığını Türkiye başardı ve aynı anda iki tarafla da görüşebilen makul bir diplomasi faaliyeti yürüterek her iki kesimde belirli ölçülerde anlaştırdı ve bugün Tahıl Koridoru Anlaşması'nın hayata geçmesiyle de bütün dünyada ihtimalli ve şiddeti giderek artan gıda krizinin aşılmasında Türkiye öncü bir rol oynadı. Dolayısıyla küresel diplomasi artık yeni de bir tabir kazanmış oldu bize göre. Girişimci ve insani dış politikamız sayesinde Türkiye'nin hakemliğinde, bu ifadenin altını çizmek istiyorum, Türkiye'nin hakemliğinde artık bölgesel ve küresel meselelerin çözümü noktasında artık yeni bir adres daha bütün insanlığın, bütün ülkelerin gündemine girdi. Geçmişte bu müzakerelere baktığınız vakit Washington'da yürütülürdü, Londra'da yürütülürdü yahut Paris'te yürütülürdü. Ama artık bütün dünyayı etkileyen krizlerin aşılması konusunda var olan anlaşmaların adı Ankara Anlaşması, İstanbul Anlaşması olarak da anılmaya başladı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türk dış politikası çok ciddi somut kazanımlar elde etmiştir. Geride bıraktığımız bu beş yıllık zaman zarfında, yani iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan bir oranda. Bunlardan ilki, ülkemize dışarıdan yönelen beka tehditlerinin bertaraf edilmesi konusunda diplomasi sahasında elde ettiğimiz başarılardır. Böylelikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin hayata geçmesinden bu yana sınır ötesine altı askeri harekat gerçekleştirilmiş ve buralar terör unsurlarından arındırılmış, normalleştirilmiş, aynı zamanda başta Suriyeli kardeşlerimiz olmak üzere ülkemize misafir olarak bulunan diğer Yerlerinden edilen hem Irak'ta hem Suriye'de bulunanların tekrar yerlerine huzur güven içerisinde dönmeleri de tesis edilebilmiştir. Üçüncüsü, Doğu Akdeniz'de Libya ile vardığımız deniz yetki alanlarının sınırlandırılması mutabakat muhtırası ile egemenlik sahalarımızın tayini ve korunmasında önemli bir ivme yakalanmış ve Doğu Akdeniz gündemi Türkiye'nin lehine kesin olarak değişmiştir. Türkiye'yi Akdeniz'deki enerji ve paylaşım projelerinden dışlama gayretleri böylelikle rafa kaldırılmak zorunda olmuş, Kıbrıs Türklüğü'nün hak ve menfaatleri yine koruma altına alınmıştır.
Türk milleti yeryüzü var olduğundan bu yana vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kadar geçen tarih sahnesinde şanlı Türk milleti Türk yüzyılı ile şahlanacak ve yeniden dünya Türklüğün olacaktır.